Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Zeytinyağlı enginar tarifi. Malzemeleri: dört adet çanak enginar, bir adet limon, dört adet portakal, bir adet orta boy patates, bir çay bardağı bezelye, iki adet orta boy soyulmuş havuç, bir adet orta boy doğranmış soğan, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Öncelikle havuçları küp küp doğrayalım. Boyutlarının eşit olmasına dikkat edelim. Pişme süreleri aynı olsun. Patateslerimizi de küp küp doğrayalım. Tenceremize zeytinyağımızı alalım. Doğranmış soğanlarımızı ekleyelim. Ocağımıza alalım. Soğanları biraz pişirdikten sonra içine havuçlarımızı ekleyelim. Havuçlarımızı birkaç dakika pişirelim. Rengi döndükten sonra içine bezelyeleri ekleyelim. Güzelce karıştıralım. bir iki dakika pişmeye bırakalım. Bir tatlı kaşığı şekerimizi ekleyelim. Zeytinyağlı yemeklerde şekeri mutlaka kullanalım. beş dakika sonra içine patatesleri ekliyorum. Bezelyeleriniz haşlanmışsa eğer patatesten sonra eklemeye çalışın. İçine tuzumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Patatesler biraz piştikten sonra sıkılmış bir adet limonumu ekliyorum içine. Güzelce karıştırıyorum, eşit dağılmasını sağlıyorum.
Birkaç dakika sonra içine enginarlarımı yerleştiriyorum ters şekilde. Bir maşa yardımıyla yerleştirebilirsiniz. Daha kolay oluyor. Enginarları yerleştirdikten sonra üstüne sıkılmış portakal suyumu döküyorum. Benim portakallarım yaz olduğu için çok sulu değildi. dört tane kullandım. Çok suluysa siz iki tane de kullanabilirsiniz. Arkasından bir su bardağına yakında su döktüm. Güzelce kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. yirmi dakika kadar piştikten sonra enginarlarımın yumuşamış olduğunu kontrol ettim. Yemeğimiz servise hazır. Önce çanak enginarımı aldım. Üstüne garnitürlerini koyuyorum. Görselini siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben birkaç tane dereotu ekledim. Daha çok yakıştığını düşünüyorum. Biraz da suyundan ekliyorum ki portakallı olduğu için daha lezzetli oluyor. Afiyet olsun.